Merhaba arkadaşlar, GregTech New Horizons'ın bugün yeni bölümündeyiz. Bu bölüm ne yapacağız derseniz, sonunda otomatik bir ağaç farm yapmayı <laughs> düşünüyorum. Hatta binayı bile şuraya yaptım. Camları kaldı sadece. Camları bayağı uzun süreceği için kaldı onlar. Yani onun dışında bitti hatta camları. altmış tane lazım da bitti. Ee, biraz kalayım yetmedi gibi. Çünkü iki tane machine hull yapmam gerekiyor. Şunları atarsak kalay yetmeyecek. Bir de iki tane polietilen alalım gelirken. Kalayı sıfırladık. Ha, biraz madenler sıfıra düştü. O yüzden bu bölümde bir önceki yapacağımız şeyi yapamadım çok fazla. Kalay bitince kaldık ortada. Şöyle output hatch mi istiyordu, input hatch. Birinci aşamada yaptırtıyoruz bunu. Hatırladığınız üzere. Birinci aşamaya alalım şu makineyi. İkide alırsanız output çıkarıyor. Bu yapıla dursun. Biz de diğer aletlerini yapalım. İki tane site istiyor. Bunları yapacağız. Buradan şunları da alalım. Bir tane site yaptık. O ne lan? Ha. Bakır kabloları unuttum şuradan almayı. Bunu da aldıktan sonra motorları hallediyoruz. on beş tane mi? Kablo yetmedi. Robot kollar için bir şey daha unuttum ben. İki tane çubuk daha istediğini unuttum robot kolların. Bayağıdır robot kolu yapmıyordum. Yani düşünürseniz birkaç bölüm olmuş olacak robot kolu yapmayalı. En son H V alet parçaları bölümünde o da şeydi. High voltage'ın ikisiydi. Hadi gönder. Heh. Buradan direkt al. Vermiyor. Tamam. Yani bu bölüm çok alengirli bir şeyler yapmayacağız. Bir önceki bölüm gibi. Ama biraz yine alengir olacak gibi ama. on altı tane motor yaptık. iki tane piston yapıyoruz. iki tane piston, iki tane robot kol düşüşü yapıyoruz. Ondan sonra bir tane sensör array kaldı. Burada bir yerde brass mi olacaktı?
Sen latte atalım. İki tane daha plate lazımdı. Onu unuttuk. Zaten buraya gelmişken bir tane daha chipset alacağız. Onu yapalım hemen. Yani circuit üretemedim. Red alloy bitti bakır bitince de. Kaldı öyle yani biraz sistem. En son bakır üretmek için bayağı bir cam tozunu silikon dioksite çevirdim. En fazla yüz yirmi dört tane alabildim. Şuradakiler de artık dizel yakıtla çalışıyor fuelle yani. Burası bayağı doldu. İşimize geliyor. Her şekilde karlıyız bu işten. Mutlu muyum bu iş yap? Bu işten mutluyum. O kadar çeliğe değdi mi? Meh, belki. Ama bedava etilin kazanıyoruz aynı petrolden. Rafineri gaz çıkıyor, daha fazla enerji çıkarttırıyor yani. O konuda değdi. Crop Manager'ımızı yaptık. Bunları da borderless yapacağız. Uyuyalım be. Oğlum bir yandan çekirdek kilitliyorum. <laughs> Umarım sıkıntı yoktur sizin için. Çatısının camlarını yaptım sadece. Yanlardaki camları yetmedi. Biliyorsunuz modpack'te her şey şey olsa da pahalı olsa da geliştikçe ucuzluyor. Camları böyle kullanabiliyoruz ama ileride sıkıntı biraz. Ya yukarı şeyle çıkacağım şuradan. Size güzel bir taktik yani yapıyı kırıp çıkmak. Yani her bölüm başlamadan önce şöyle yapıyor. Allah, bir şey olmaz umarım. Olmadı. Bazen cam kırarsanız bu modpack'te bir de ağzına sıçıyorlar biraz cam kırınca. Bir anda gözleriniz kararıyor, kanama damage'i yiyorsunuz. O bayağı kötü. Uzaktan kırın kıracaksınız da. Uzaktan kırınca hiç yemedim. Dört kere hata yapma imkanım vardı. İkisini kullandık. Şimdi bu makineyi şuraya koyacağız. Crop Manager'a. Bu ne?
Hydration yaptıracağız buna. Bunun için su lazım. Bilin bakalım suyu nereden alacağız. Şu an tahmin ediyor olmanız lazım suyun nereden geleceğini. Bir tane tankı kıracağım yukarıda. Ama dört yüz kova su falan vardı falan muhabbeti yapmayın lütfen. Şu an buradaki tankların hiçbir şeye yaradığı yok. Ha, bir de bal kırmayalım diye ne yapmışlar ya. Onları götüreceğim. Daha rahat yani. <laughs> Üşendiğimden olabilir biraz da neyse. Boş verin. Şu arkadakini al. Bunu zaten kullanmıyoruz. Diğerini kullanıyoruz. Craft olunca. Oraya su lazım. Üstüne elektriği lazım. Elektrik için de e, düşündüğüm şey semi-fluid generator'lar. Bir tanesini kullanacağız zaten. Birkaç bölüm sonra oraya zaten air filter atmayı düşünüyorum. Bir tane olsa yeter. Biraz tahta kablo da lazım. Bu tankı nereye koyacağım sorarsanız da direkt şuraya koyacağım. Humiditesi yüksek bir yer. Direkt buradan çekeceğiz. Şimdi Craft Manager nasıl çalışıyor derseniz büyük ihtimal şuradan elektriğini vereceğim. Bir de bunu şey kurmanız gerekiyor. Bir blok üstte veya alta kurmanız gerekiyor. Ben üstte kurdum. Güzel gözükmesi için şuradaki çiçekler artık gidebilirler. Şunu da alacağız. Çünkü buradan suyu vereceğiz. Creosote'u nasıl vereceğimi düşünüyorsanız şuradan çıkarıp yukarı vereceğiz işte yani. Bakalım var mı şeyim? Tahta kablo. Bölüm başladı değil mi ya? dokuz dakikadır kendi kendime konuşuyorum. Ee, biraz item pipe.
Ee, biraz da plastik yapalım ya. Creosote'u şöyle çekiyor olabiliriz ama yine suyu plastikle vereceğim. Plastik zaten şu an elimin kiri <laughs> falan diyeceğim bir konumda. Harbi öyle çünkü şu an e, mecazi anlamda diyoruz ama bildiğin petrol üretiminden kalan art, arta kalan maddeyle yapıyoruz. Rafineri gazıyla yapıyoruz yani. Bittiği an ben gidiyorum. Bak dokununca gönderiyor. Block update mi istiyor anlamıyorum ya. Prop stickleri kullanmamız gerekiyor I C Industrial Craft'ın. Bir de o var. Ne suyu na- nasıl verelim? Şimdi bak şuradan gelse. Şuradan yer altına soksak suyu. Şuradan çıkacak işte. Bir de oradaki e, kırdım diye laf etmeyin, oradakiler daha kötü çalışanlardı. Bir de bize burası daha karlı çalışmaları. beş kat daha hızlı. Ya burası on üçe on üç, bu on bir on biri kullanıyor. Yok lan. Şuradan çıkartacağız. Burası ona on dış, dış kısmı şeydi. Biraz kendi yaptığım yapıyı bilmiyorum. Sıkıntı yok ama. Şimdi şöyle kötü gelmesin. Biraz yukarıdan gelsin. Hatta en yukarıdan gelsin ya. Suyu da alttan verebilirdik de çıktığı alttan alacağım. Şimdi bunun aynısını kreosot içinde yapacağız. Bunun içine su geliyor artık. Çok iğrenç duruyor olabilir.
Ama gözükmemesi için şuralara şey yaptım yani. Bunlar niye plastik değil derseniz eski tip bu arada. Ha, burada da şey vardı, ben bunu beceremedim bölüm arası. Birkaç bölüm oluyor onu kullan. Böyle bir delik açalım da içeriği görelim. Şu an neredeyiz? Daha çok var. Heh, birazdan varacağız. Tamam, buradan çekeceğiz keroseni de. Kerosen diyorum hala, kreosot bu aslında. İkisi çok farklı bileşikler. Ee, biraz kablo yetmedi. Aa, burayı kırmışız. Chisel tile ver. Biraz odun kablo yapalım. Odun, odunum yoksa videoyu durdururum. Siz de çok görmemiş olursunuz o kısımda. Ee, biraz sandık düzenleri de iç içe girmeye başladı yine. Odunum varmış. Keselim şunları. Ha, burada da varmış. Tamam. Hemen small wooden pipe yapıyoruz. Small wooden pipe. otuz altı tane kesinlikle yeter. Ee, bu yapı tarzını beğeniyorsanız yazın da şunları yapmayı unutmuşum lan. Daha güzel gözüküyor normalde de bir şeyleri unutmuş. Oğlum niye orası öyle hiçbiri karanlık? Ha, kapamışız lan.
Neyse. Bir de getirdik. Bu arada çocuğa bir şeyler yapıyorlar. Oğlum ben nasıl bir yerde oturuyorum ya? Burası daha iyiydi eskiden. Çığlık sesleri geliyor artık. Oğlum dışarıda birini yiyorlar herhalde. Ne oluyor? Zombi virüsü mü patladı? Ah. Eskişehir bu zamanlar bayağı tehlikeli ya. Çocuğun bir de garip eylemler yapmış zaten. Falan teki. Şimdi bize crop lazım. Bunlardan. Bunu nasıl yapıyoruz? Latte'ye kütük at diyor. Bilin bakalım bizde ne yoktur şu an. Kütük yoktur. yüzde doksan dokuz nokta dokuz yok bizde kütük. Az öncekilerde ben konuşmuyorum. Bak kabul etmedi. Bunu kabul ediyor mu? Bak bunu da etmiyor. Bunları da etmiyorsa boş vereceğiz. Ne etti? Tamam, o zaman yapalım cropları. Assembler'da ikinci aşamada atınca oluyor. O zaman bu Pem'in Natura'yı kabul etmiyor o zaman. Dur lan, yakacak şimdi. Zaten iyi bir üretimi var. yüzde doksan dolduramayacağız zaten şimdilik. Sapling arayalım biz de. Bize normal şey sapling'i lazım. Oak sapling. Yani o kadar sapling'im yokmuş. Bir de şunlarla şunları şuraya atalım.
Yani otuz iki tane yaptık. Yeterli olur gibi. Hmm, bunlarla da iki tane barrel istiyoruz. Hatta üç elma da çıkartıyor. Üstüm çok doldu yine. Random sandıkları atıyorum da bir, bir bölüm falan, bir hafta video gelmesin düzeltirim ben. O çok sıkıntı ya sandık işi. yüzde yüz dolu çünkü hepsi. Bir de çok fazla olduğu için lag da yapmaya <laughs> başladılar benim bilgisayarda. Bakarsanız bazen doksan F P S, bazen yüz sekiz. Biz sabit şey alıyorduk. Kaç alıyorduk? Kaçtı lan? yüz yirmi alıyorduk sabit. Bak görmemeye başladık şeyleri, entity'leri yüz yirmiye çıktı tekrardan. on F P S falan fark ettiriyor da. Lan ne yapıyorsun? Harbi köpeğin biri insanları yiyor galiba yine. Köpek sesi çünkü bunlar. Yazık. Ya bir köpek başıboşsa Avrupa'daki gibi toplatılması lazım da. Bizim ülkede niye istemiyorlar anlamıyorum. İnsanın canı yok mu diyorsun. Laf ediyorlar. Doğru lan, önce su lazım. Su olmadan şey yapamıyorsunuz. Bakıp taşımıyorum bayağıdır. Bak, sıkıntı oldu bak. Sel attım, sel patlayacak şimdi. Yani bu videoyu kesmeden çekiyorum, sadece biraz sesini arttırıp atacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik şöyle bir yerden başlayalım. beşe beşlik. Bunları koyalım.
Bakın bunları şöyle mi yapıyorduk? Öyle bir şeyler vardı. Öyle yapınca breedleniyorlar mıydı? Öyle bir şey vardı. Onu hatırlıyorum. Ama şimdilik yapmayalım. Ee, wheat çıktı ya. Daha yeni koydum be. Tamam. Harvest da var. Tamam. Galiba bu sistem oldu. Bunlar büyüyene kadar ben bekliyorum. Videoyu durdurayım. İlk mahsulleri alınca tekrar açarım. Bunların büyüyeceği yok ya. Ben bölümü burada bitireyim. Bunlar size e, kaça kadar gidiyor? Size üçe kadar gidiyor. Biraz büyümeleri uzun sürüyor. Ama bir sıkıntı yok. Şuraya biraz cam getirdim. Biraz cam koydum yani. Onun dışında yaptığım bir şey olmadı. Ha, biraz odun toplayıp crop yaptım. Şeyimiz olunca koyarız. Bir arada şuraya şey kuracağız. Tam bunun yanına bir tane coke oven tesisi yapacağız. Coke oven tesisi yapacağız oraya yani. O, oo, ben bunu ellemem. Belki alırız. Harvest'a açık. Umarım toplarlar <laughs> yani. Bir blok üstünde olsun diyor. Bak, can harvest one block level above and below. Yani bir blok üstü veya bir blok altını yapabilirmiş. dört ev tüketiyormuş her harvest'ta. Onu falan yazmış. Olunca görüşüyoruz. Ya da bu bölüm burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde üşenmezsem Advanced Assembler ikiyi yapacağız. High Voltage Assembler. Ee, başka bir projem var. Şu evi taşlaştırıp şöyle artık şey yapasım var. Bir de şurası hiç kullanılmıyor ya. Evi tam anlamıyla kullanışlı bir şey yapmak. Ama bilmiyorum. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, videoyu bitirmeden bitti sandınız ama yine geri döndüm. Buradakini aldı. Buraya fırlattı. Ama geri götürmedi. Bir tane conveyor belt gerekiyormuş. Onu onu size söyleyeyim diye videoyu açtım. Yani conveyor beltiniz olsun bir tane. Benim yoktu. Ben geride kaldım.
Bir sonraki bölüm yapacağız. Yani size hiçbir şey olmuyor da <laughs> editte benim başım yanıyor sadece. Videoları bulması sıkıntı oluyor. Bazı videoları sonuna bakıp bakıyorum. O sıkıntı sadece. Export atıyor şimdi. Bakın götürüyor direkt. Yani bu bölümlük bu kadar. Ben buradaki tarlayı büyüteceğim. Bayağı da güzel, verimli bir şey. on üç tane veriyor. Yani on bir tane verecek şimdi. otuz dört, yirmi dört tane. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çaktırmadan bitirmiyorum bazen. Yani fake atıp duruyorum. Yine fake atıyorum. Hadi bay bay.